Anam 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 anam. Çok güzel uyudum ya. Biraz yemek yiyeyim. Tamamdır. Of. Ne yapsam acaba? İşim yok ama paralara bakayım ya. Ha? Kasa bomboş. Lan nerede lan? Çaldı paraları. Dolmuşuma bakayım. Aa, işte çok güzel ya. Atatürk resmine bak. İkinci dolmuş kapısı değil. İşte önde maşallah resmi var. Çok değişti ya. Çok değişti. Ha! Anladım. Ben şu dolmuş malzemelerini kullandım. O yüzden para gitti. Kasa bomboş. Oğlum var ya, ben nasıl para kazanacağım? Nasıl para kasacağım ya? Öf, neyse artık banka soygunu yapacağız. Beyleri uyandırayım. Beyler, beyler. Ne oldu? Ne oldu? Ne var bağırıyorsun? Ne bağırdın ya? Ne oldu? Ne oldu? Kalar, kasa boş. Kasa mı boş? Lan hırsız geldi lan. Yüzde yüz geldi ha. Arkadaşlar sonucumuz dolmuşta dolmuşa bakın.
Ee, bunda hiçbir değişiklik yok ya.
Lan fuck! Biz bu dolmuşun süslerini parayla harcamadık mı? Gerizekalı. Ha, şimdi anladım. Şimdi anladım ya. Ya işte böyle anlamazlar oldunuz. Gide gide unutuyorsunuz dolmuşumuzu. Gidelim de banka soygunu yapak ya. Kasa bomboş, sıfır T L, sıfır T L. Hadi şu kamerayı alalım. Kamerayı kim taşırım?
otuz saniye sonra.
Hadi gidiyoruz.
Bir saat sonra.
Şuraya bak ya. Efendim merhabalar. Kaç lira yatırmak isterdiniz? yüz bin dolar, yüz bin dolar yatırmak isterim. O beyefendi çok. Vallahi siz zengin olacaksınız. Hemen yatırıyorum. Efendim merhabalar. Hangi parayı yatırmak isterdiniz? Ben üç bin dolar yatırmak isterdim. Hemen işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu arada sizi bir yerden tanımıştım. O neydi? Nickelodeon'dan Sünger Bob. Anlamadım. <clears throat> Nickelodeon'dan Sünger Bob. Tamam. Efendim merhabalar. Hangi parayı yatırmak isterdiniz? Ben on, ben on bir lira yatırmak isterdim. Ne?
Alamadım. Tamam beyefendi, sakin olun, sakin olun. Hemen yatırıyoruz.
on üç saat sonra.
Ha, bence hiç müşteri gelmeyecek. En iyisi burayı biz kapatak. Öyle, benim de çok uykum geldi. Ben öyle. Ben zaten ilk fiyatla çok korkmuştum. Ben hemen burayı kapatmak istiyorum. Hadi gidelim o zaman. Gidelim de şu araba neden burada duruyor? Galiba onun evi yukarıda. Anlarım. Neyse hadi gidelim. Ben giriyorum, tamam mı? Önemli bir şey olursa kameralardan çekerim. Tamam. Toz nerede? Ben de al. Hop aldım. Tamam hadi gidelim. Işıklarını da söndü. Hadi gidelim. İnşallah güvenlik yoktur. Ah. Allah. Düştü. Kasa nerede? Kasa. Hah, kasa burada. Açayım. Ha. Buradalık ölüler de var. Kapat kapat. Buraya açak. Burada ne var? Altınlar var. Fotoğrafını çekeyim mi? Çek çek. Ya fotoğraf makinesi bozuldu. Ben hallederim. Nerede çekebildiler? Bismillah. Tutuklandın. Hemen hapishaneye giriyorsun. Hapishanem burası. Bu ne biçim hapishane ya? yirmi dört saat buradan çıkmak yok. Anladın mı beni? Anladım patron. Gir çamaşırların içine. Tamam. Güzel. Ha ha. Nefes alamıyorum. Kusura bakma örümcek adam ama bunu yapmak zorundayım. Yapma. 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 Örümcek adam! Ses ver! Ya yok ya, yemin ederim yakalanmış olabilir. Ben gideyim en iyisi. Ne olmuş ya buna ya? Vallahi ben de merak ettim ya. Allah Allah. Şimdi hurdacıyı arayacağım. Ama bunlar zaten beni duymuyor. Bunu nasıl tamir ederim? Büyücü nerede lan? Eyvah. Hakkı yedik.
Bismillah. Bu döner. Aa! Buraya da kendin gir. Oğlum şunun büyüklüğüne bak ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Gir dedim sana. Tamam tamam ya. Üf, çok korkutucu duruyor. İçinde de zaten sular var ya. Çamaşırların içine gir. Tamam. Bismillah. Kazamız mübarek olsun. Ben bu dünyanın en iyi ustasıyım galiba ya. Şuna baksana ne kadar yakışıklıyım. Makinanın da konuşsana ya. Ne konuşuyorsun? Konuşuyorum. Hadi beni çalıştır yeter. Benim yıkayacak çamaşırlarım var. Tamam çamaşır makinesi efendi. Kusura bakma ama bunu yapmak zorundayım. Kaç. Yapma lan yapma lan. Bu da gitti ya. Ne yapacağız şimdi?
İki saat sonra.
Şşt, burada ne işiniz var? Çıkın hemen buradan. Komşunuz da orada. Hemen gidin. Şey biz zaten gidecektik de. Kaç! Kaç! Beni düşürdünüz lan geri zekalı. Kameranızı unuttunuz. Bir şey olmaz.